Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da gün başlıyor değerlendirmesiyle karşınızdayım. Borsa İstanbul'da güne başlarken takip edeceğimiz çok ciddi ekonomik veriler yok. Lakin bugün ve artık bu haftayla beraber biraz daha ekonomi takibinden ziyade bu sefer de hukuk takibinde bulunacağız. Ne yazık ki yatırımcı, hukukçu, ekonomist bir yandan da hani baktığınız zaman global piyasalarda takip ediyor. Tarifelerden, dünyada doların seyrinden, her şeyden haberdar artık. Bunları bilmeyince de, bunlar üzerine bir merak uyanmayınca da piyasada niye düştü, niye çıktı diye biz bu sefer de insanlar debeleniyor. Yani hepimiz bir şekilde biraz hukuktan, biraz da mahkeme takibiyle Borsa İstanbul'daki seyri ne yazık ki takip ediyoruz. Evet, böyle başlayacağız. Ben başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Girizgahı böyle yaptım çünkü saat on birde Ekrem İmamoğlu'nun diploma davası var. Bir savcıya işte hakaret vesaire buna benzer bir davası hafta sonu düşmüştü. Y S K da C H P lehinde bir karar almıştı. Bakalım bu davaların biraz daha lehte sonuçlanma işi diploma davasında da kendini gösterecek mi? Bugün saat on birde Ekrem İmamoğlu'nun diploma davası var. Diploma efendime söyleyeyim iptal oldu vesaire. Buna benzer bir hadise olur da on binli sahalar aşağısına doğru piyasa sarkarsa o zaman piyasada biraz daha satış baskıları meydana gelebilir. Onu söyleyelim. Bu on bin bu haftanın takip rotası olacak. Bakın burada bir ikili tepe de yapmış zaten. İkili tepe ve buradaki on bin bandı aslında bizim burada takip edeceğimiz önemli bir seyir bandı olarak karşımızda. Hatta şunu da söyleyebilirim. Bakın ikili tepe yaptığı bölge şurası. Şurası oranın boynu. Normalde bu boyunun kırılmaması lazım. Yani burası on bin üç yüzden geçiyor. Piyasa on bin üç yüz üzerinde bir kapanış yapmadıkça aslında hala hazırda streslidir, risklidir. Yani teknik formasyon olarak bakacaksak bu ikili tepede boyun hattından şurada en azından bir kapanış yapılması lazım ki bu geçici bir tuzak hareket olarak kalsın. O açıdan bu on bin üç yüz sahası kıymetlidir. Diploma gündemiyle paralel olarak oldu da işte piyasalarda kötü haber akışları var ve bunlar devam etti. O zaman piyasadaki satış baskılarının en azından şuradaki daha evvel konsolidasyon geliş-, geliştirdiği dokuz bin sekiz yüz dokuz bin beş yüz arasındaki banda iğne atması sonuçlanır diye bakarız. Ama sadece bu gelişmeyle değil, daha çok işte diploma davası gün içi belki fiktif bir oynaklık yaratabilir. Tekrar biraz aşağı doğru sarkıtıp yukarı doğru alıyorlarmış gibi yapabilirler. Ama bir yandan da bu haftanın gündemlerinde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı da var. yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi yapılabilir. Böyle bir alan var ama pas geçmesini bekleyenler de var. yüz elli baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi genel bir konsensus haline dönüşmüş. Yani ortak bir fikir birliği haline dönüşmüş durumda.
Bunu söyleyelim. Bir yandan da yirmi dördünde C H P'nin kurultay davası var. Bana kalırsa zaten göstergeler önemli ölçüde, şöyle bir baktığım zaman teknik göstergeler aşırı satışa doğru ilerliyor. Bu aşırı satış biraz daha sürdürülüp biraz daha korkutulup daha sonrasında kurultay davasından belki C H P lehinde ya da borsa lehinde bir gelişme gelebilir ve buralardan tekrar toplayabilirler diye bakıyorum. Yakın izleyeceğim. on bin aşağısındaki seyri riskli bulurum. on bin aşağısında biraz daha dikkatli izlemek gerektiğini söylemek lazım. Öte yandan dolar bazlı trendlerimizde de yine açıkçası çok harika bir görüntü yok. on bin orada da önemli. on bin yani iki yüz kırk dolara tekabül ediyor. iki yüz kırk dolarların aşağısı bakın iki yüz yirmi dokuz dolar gibi sahalara doğru gerileme. Hatta şöyle bir bakıyoruz kurultaydan da negatif sonuç geldiğini varsayalım. Yani genel olarak piyasadaki tablo kötüye gidiyor. Bak iki yüz sekiz dolarlar bile var. Onun için burada on bin sahasında piyasanın negatif çalışacağını unutmayalım. iki yüz yirmi dokuz iki yüz otuz dolar gibi kritik bir merkez bandımız var ve geçmişten gelen kritik trend desteklerinde bir de iki yüz sekiz dolarlar var. Buralar gelirse bedava olur. Ama dediğim gibi hani ani böyle göstergelerde aşırı satışta buralara kadar getirip belki bu iki yüz kırk on binin biraz aşağısında bir fiyatlama çevirip dokuz buçuk, dokuz bin beş yüz, dokuz bin yedi yüz elli buralara bir fiyatlama çevirip buradan yukarı döndürme ihtimalleri daha yüksek. Bunu bir yakın takip edeceğim. Ama on bin kırılmadıkça pozitif bakacağız. on bini korudukça piyasaya negatif bakmayacağız. Şöyle bir bakalım. Evet, on bin üç yüzler üzerinde nispeten iyi diyeceğiz. Ama asıl şu şurada yaptığı bu sıkışma trendinin yukarı doğru kırılmasını da isteyeceğiz. Yani piyasada on bin üç yüzleri kapanışlar kısmen hadi neyse diyeceğimiz alanlar ama on bin beş yüzler üzeri biraz daha iyidir diyeceğimiz bölgeler olacak. Evet, saat on birde Ekrem İmamoğlu'nun diploma davası yakın takip hattımızda olacak. Orada yaşanacak gelişmeler kıymetlidir. Bankacılık endeksi de aşırı satışlara kadar geldi. Buralardan belki hani biraz ılımlı görüntüler doğarsa bankalar merkezi bir on dört bin beş yüz tepkisi biraz piyasaya iyi de gelebilir. Yani hani konuşmalarımı temellendirdiğim nokta gördüğünüz gibi çok ekonomik gelişmelere binaen olmuyor. Daha çok hukuk, hukuksal konular, göstergeler aşırı satışta. Mesela bir X banka baktığım zaman göstergeleri aşırı satışta. O nedenle çok fazla aşağı yönde marj olduğunu düşünmüyorum. Endeks içinde düşünmüyorum. Mesela holdinglere bakıyorum. Holdingler cephesi de çok kritik yerlerde kalmış. Bakın holdinglere bakıyorum. Şurada kanal desteğinde kapanışını yapmış. İyi bir gelişmeyle buradan tekrar holdinglerin bir reaksiyon verme ihtimali var. Yine yakın takip edeceğiz ama negatif bir gelişmede bak burası da satışa doğru dönüyor. Holdingler de satılır diye bakacağız. Buraları bir takip edelim. Hafta sonu Rusya-Ukrayna savaşına ilişkin Trump'tan biraz ılıman açıklamalar geldi. Bu belki bir ihtimal, havacılık sektörü çok gerideydi.
Ve epey de satış gördü. Belki havacılıkta biraz reaksiyon vermesi açısından kıymetle takip edeceğim konulardan biri olacak. Savaşların burada ekstra normalleşmesi ya da buna ilişkin hani perde arkasını bilemem. Yani şöyle düşünün. Kalıcı olmaz diye bakıyoruz değil mi? Kalıcı olmaz. Yani bu barış anlaşmaları, ateşkesler, Avrupa-Rusya gerginliği, NATO-Rusya gerginliği belki orta uzun vadeli bir savaşa doğru gidecek ama kısa vade ateşkesi andıran, biraz inanmasak da görüntüler havacılık taraflarına alım getirebilir. Savunma şirketlerinde de satışa sebebiyet verebilir. Yakın takip edeceğimiz hususlardan bir tanesi de o sektörlerden buralara doğru bir geçiş olacak mı? Saat on bir diploma kararı, ilk etap on bin yakın takip hattı. Bu şekilde aklımıza kodlayalım. Günübirlik işler için söylüyorum. Yoksa orta uzun vadeli senaryolar için mesela bas-, basit bir örnek göstereyim size. Sabancı Holding. Sabancı Holding mesela bakıyorum aşırı satışa kadar indirmişler. Bak şuralarda yani bak yetmiş lira ile yetmiş iki lira arası. Mesela buralarda artık ucuz yani. Ucuz yerler. Bu yetmiş yetmiş ikili bantlar. Daha evvel de kritik kriz anlarında da buralara kadar gelmişti. E, göstergeler aşırı satışa do-, doğru da gelmiş. Biraz daha aşağı sarkabilir mi? O yüzden bak biraz da pay var burada. Belki biraz da şöyle yetmiş iki ile yetmiş, altmış dokuz doksan, yetmiş iki bu ara banda doğru indirecekler. Belki sonrasında buradan biraz daha hızlı bir kalkış yaptırabilirler. Güncel resmi itibariyle bak aşırı satmışlar yani. Anlatmaya çalıştığım, evet piyasada bir takım gerginlikler olabilir ama hani pek çok şirkette de hem aşırı satış var göstergelerde hem de globalde biraz, biraz iyi haber akışları piyasamız açısından da fayda sağlayabilir. Yani bugün on biri ilk etapta bir takip edelim. yirmi üçü yirmi dördünde geri kalan işler. yirmi üçünde faiz kararı, yirmi dördünde de yine kurultay davası. Kurultay davasında işte bir kayyum gelmesi, efendime söyleyeyim Kılıçdaroğlu'nun gelmesi gibi bir beklentim söz konusu değildir. Bunu da en azından söylemiş, aktarmış olayım. Biraz da piyasalar cephesinde son süreçteki operasyonların da ka-, tesiri olduğunu düşünüyorum. Hani en son hani bir mason kulübünün baş üstadı olarak adlandırılan birinin işte soruşturmaya dahil edilmesi vesaire. Hani çeşitli finansal güçleri olan yapılar bir şekilde borsa üzerinden kendilerince bir terbiyede düşünmüş olabilirler. Bunu da yine söylemiş olalım. Hani çok böyle komplo teorisi gibi şeyleri de kullanmayı sevmiyorum ama bu da bir önemli nokta olarak kalsın. Mesela Garanti Bankası'na bakıyorum. Piyasayı biraz daha baskıladılar diyelim. Bak şimdi Garanti Bankası'nı açtık. Buranın da göstergelerini bir takip edelim. Göstergelerine bakıyorum. Aşırı satışa kadar indirmişler. Daha evvel daha aşırı satışlara doğru geldiği olmuş mu? Olmuş bak, sarkmış buradan aşağı doğru. Şimdi korkutucu bir şey olur da ben Garanti Bankası'nın yüz on beş liraların aşağısında yüz beş liralara doğru indiğini görürsem bu Garanti Bankası için iyi bir değerlendirme imkanıdır. Hatta çok iyi de bir bilanço açıklamıştı. Burada kritik dip sahalarına doğru aralıksız satış görmüş ve aşırı göstergelerde dip olur. Tepeden yüzde otuz üçte düşmüş olur. İyi de bir alış fırsatı sunmuş olur diye bakarım. Yani genel olarak piyasaya böyle bakacağım. Biraz satışlarla belki o kurultay davasına kadar hani biraz bazı bantların on binlerin aşağısında biraz sinir uçlarına dokunup oralardan sert bir kalkış yaptırırlar mı diye düşünmüyor değilim.
Yatırımcının epey bir malını toplayacaklar. Pek çok insan da bezdiriyorlar bu noktalarda. Buraları izleyeceğim. Evet, güne başlarken böyle takip edeceğiz. on birdeki gelişmeler ve en azından piyasalara ana bakış açım haftalık bazda da bu şekilde. İlerleyen saatlerde de inşallah belki işte öğleden sonra bir diploma kararı sonrasında piyasalarda olanı biteni belki iki gibi üç gibi falan tekrar bir karşınıza gelip değerlendirmeye de çalışabilirim. Kapanışta mutlaka karşınızda olacağım. Sağlıcakla kalın. Ayrıca benimle beraber piyasa takiplerini Ekonomi Topluluk isimli katıl üyeliğimiz var. Orada iletişim grubumuz var. Orada da yapabilirsiniz. Onun dışında birebir iletişim sahamız var. Eğitim seti hediyemiz olan iletişim grubuna da katılabildiğiniz bir bir buçuk saatlik yer yer kırk beş dakikalık videolarla orta uzun vadeli takip edilebilir şirketler, kademe stratejileri vesaire bunları anlattığım, bu hafta anlattığım bir saat on beş dakikalık bir video yaptık. Ve yine birebir iletişim kurabildiğiniz, elinizde mevcut da bir portföy varsa onun analizini de yaptırabildiğiniz bir uygulama, birebir iletişim katıl üyeliği WhatsApp ya da Telegram üzerinden oluyor. Hiçbir katıl üyeliğinde al, sat, tut tavsiyeleri yoktur. Hiçbir katıl üyeliği büyük zenginlikler, paranızı katlamalar, şunu alayım mı, bunu satayım mı gibi sorularınıza cevaplar içermemektedir. Daha çok yani daha çok yol arkadaşı gibi bana sorularınızı sorduğunuz, hisse senetlerinde mevcut portföyünüz, portföyünüzde ilgili sohbet ettiğiniz bir saha. Evet, sağlıcakla kendinize iyi bakın dostlar.